Bu Ünka Kadın Kooperatifini kurmak biz Ünyeli kadınlar için bir hayaldi. Bu kooperatifimizin amacı Ünyeli kadınlarımıza yeni bir kazanç sağlamak. Aynı zamanda evlerinde kapalı alanlardan alaraktan yeni ve üretken yapıya ulaştırmak. Bugün bunu gerçekleştirmiş bulunuyoruz. 14 Şubat 2022'de resmi olarak talep ettik. 22 Şubat'ta kooperatifimiz kuruldu, resmi gazetede yayınlandı. Önümüzdeki günlerde çok kısa bir süre zarfında söyleyeyim, takamızın bize ayrılmış olan giriş katını halkımızla hanımlarımızın yapmış olduğu lezzetleri buluşturmayı hedefliyoruz. Aynı zamanda unutulmuş işte lezzetlerimiz var, yöremize ait. Bunları yeniden gün yüzüne çıkartıp halkımızla buluşturmayı istiyoruz. Bize çıktığımız bu yolda desteklerini esirgemeyen, cömertçe davranan Ünye'nin en gözde ve en turistik alanlarından Atatürk Parkı'ndaki takayı tahsis edilmesi ve içinin en güzel şekilde donatılarak üretime ve imalat yapmaya hazır hale getiren Ünye Belediyesi ve çok değerli başkanımız Hüseyin Tavlı'ya Ünka Kadın Kooperatifi kadınları adına ben kooperatif başkanı olarak çok çok teşekkürlerimi size sunuyorum. Kooperatifimiz kurulduktan sonra çeşitli ziyaretler yaptık. Bunlar Ordu Valiliği, Ordu Büyükşehir Belediyesi, Ünye Kaymakamlığı, Ünye Belediye Başkanlığı'na ayrı ayrı ziyaretlerde bulunduk. Bu ziyaretlerimiz ilerleyen süreçlerde diğer kurumlara da yer verip ziyaretlerinde bulunup desteklerini bekleyeceğiz. Kooperatifimizi 10 kurucu üyeyle gerçekleştirdik. 50'ye yakın kadınla bu yola girdik. İlerleyen süreçlerde diğer kadınlarımızı da bekliyoruz. Hem desteklerini hem iş alanında fikirlerini, desteklerini, katılımlarını bekliyoruz.